Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün hisseyi resmen dövdüler. Dövüp dövüp ıslatıp ıslatıp dövdüler arkadaşlar. Aslında düşüş trendinde olan bir hisse ama tabii adından söz ettirecek bir yatırımı var. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bir granül PVC herhalde üretiyordu. Bu da tabii ki gerek paketlemede gerek bir yerde kullanılacaktı arkadaşlar. Ciddi bir yatırımı milyar, milyar TL'lik, ciddi milyar TL'lik rakamlarda. Tabii arkadaşlar hisse de kendini toparlamak için bir geri alım programı da açıklamıştı. Toparlanamadı arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Şurada evet geri alım bayağı bir etkisini gösterdi 4. ayın başında ama ondan sonra tekrar aşağı doğru. Özellikle bugün %5.26'lık bir düşüş sergiledi Sasa Polyester. Şimdi arkadaşlar haber ne zaman geldi? 7 Mayıs 2025 18'de geldi. Yani seans kapandıktan hemen sonra 18.15'te geldi. Sasa Polyester Sanayi AŞ payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Hisse düştükçe arkadaşlar hisseyi ıslatıp ıslatıp dövdükçe hisse daha fazla böyle kamçı <laughs> yedikçe daha fazla hisseden geri alım payı yapıyor. Bakın bunun için arkadaşlar 2 milyarlık TL'lik bir geri alım programı açıklamıştı. Şu ana kadar ne kadar olmuş arkadaşlar? Yazıyor mu? 275 milyon 250 bin lot almış gözüküyor. Anladığım kadarıyla kabaca 4 liradan ortalama fiyattan almış olursa kabaca arkadaşlar 1 milyar 250 milyon TL'lik bir alım yapılmış gözüküyor. Buradan göremedim ne kadarlık. Genelde yazıyorlar diplerde ama şu kadar aldık diye toplamda. Yani daha alacağı hissenin yarısını almış gibi gözüküyor. Belki program uzatır, belki sonlandırır bilmiyorum ama arkadaşlar bakın 16 milyondan başlayıp 20, 10 milyon, 11 milyon, 12 milyon, dün 25 milyon, bugün de 40 milyon ciddi bir rakam almış arkadaşlar. Vites yükseltmiş, yükselte yükselte gidiyor. Hayırlısı bakalım, şu ana kadar 94,5 milyonluk hisse almış gözüküyor. Bakalım daha ne kadar devam edecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.